İffetli olmak, üzerine hiç çamur sıçratmamak, hep tertemiz yaşamak, yemesinde, içmesinde, elini kullanmasında, ayağını kullanmasında, gözünü kullanmasında, dilini kullanmasında, dudağını kullanmasında hep iffet, hep iffet. İsmetli yaşamışlardır. Namuslu, namuslarına toz kondurmamışlardır. Eteklerine zerre kadar belvayı am nev'inden dahi olsa çamur sıçratmamışlardır. Birkaç saat evvel bir mülahazа oldu da öyle aklıma geldi, onu dedim. Hususiyle âli bir heyet içinde peygamberler yolunda yürüyen insanlar bazen işledikleri günahlar, hatalar, küçük bir iffetsizlik, küçük bir ismetsizlik, küçük bir sadakatsizlik, bütün o heyeti, o camiayı mahcup edecek durumda olabilir, ortaya çıkabilir. Tıpkı bir insanın uzuvları gibidir öyle âli bir heyet. Öyle bir temerküz, öyle bir tahaşşüt orada, öyle bir itaat vardır ki, o uzuvlardan bir tanesine bir parça bir şey sıçrasa, paçama bir şey sıçramış, kusura bakmayın yani, bu elimde değil ya, yüzümde değil ya, ayağımda değil ya, gözüme sıçramamıştı. Nasıl insan diyemez, aynen intisap ettiği bir heyet, bir camia içindeki bir insan gözünü kontrol edemiyorsa, kulağını kontrol edemiyorsa, elini kontrol edemiyorsa, bazı maymun iştahlı bire kanaat etmeyip, şuna da göz dikiyorsa, buna da göz dikiyorsa, tefsirini, bu mevzunun teşrihini benden istemeyin. Onun tefsirini ve teşrihini kendi yüksek idraklarınızda bulmaya çalışın. Bire kanaat etmeyerek, yetecek kadarına kanaat etmeyerek, meşru dairedeki zevklerle, lezzetlerle iktifa etmeyerek, şöyle böyle, kenarından, köşesinden bile olsa, gayri meşru daire etrafında gezenler, gözleriyle, kulaklarıyla, elleriyle, ayaklarıyla, dilleriyle, dudaklarıyla, kahrolası temayülleriyle, şeytani zaaflarıyla bir heyetin içinde bulunuyorlarsa şayet, efendim ben topuktum, ben dizdim, bana sıçrayan şeyden, çamurdan, levsiyattan başkalarına ne diyemezler.
Hazreti sahibi şeriat müminleri bir vücudun uzuvlarına benzetiyor. Bünyanı marsus gibi. Nasıl birbirini tutmada, birbirine karşı öyle bir pekişmişlik meselesi ortaya koymada bir heyetin uzuvlarıdır. Kurşunla perçinlenmiş gibi. Aynen öyle de genel durumumuz itibariyle biz bir heyetin uzuvları gibiyiz. Eliz, ayağız, gözüz, kulağız, diliz, dudağız, parmağız, topuğuz, ayağız, başız, tüyüz. Bunlardan birine bir şey sıçradığı zaman bütün heyet bir yönüyle mahcup olur. Birinin bir duası levhaları da intikal etmiş. Allah'ım benimle arkadaşlarımı mahcup etme, arkadaşlarımla da hem beni hem de arkadaşlarımı mahcup etme. Umumun hukukudur bu. O ayağını, topuğunu kirlet, bir topuk kirlenme mevzuunda gerekli olan hassasiyeti göstermiyorsa, umum o camianın hukukuna tecavüz ediyor. Şeytan gibi zararlı oluyor. Umum o camia ona hakkımı helal ettim demedikten sonra cennete girmesi onun şüphelidir hafizan Allah. Çünkü amme hakkıdır, koskocaman bir camianın hakkıdır. Yahu falanlarda da şu var. Teşrihatta bulunmayacağım. Müslüman geçindiği halde değişik kimselere ait öyle şeyler geldi ulaştı ki, çok uzakta bulunduğum halde o çok uzaktaki şeylerden işin doğrusu yemin bile edebilirim, asa gibi iki büklüm oldum. Keşke yapmasalardı. Keşke nefislerine uymasalardı. İnnen nefse le emmâretun bissû. Bu mevzuda hırzıcan etselerdi, sadakat gösterselerdi.